YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir yöresel tarif ile geldim. Herkes kısır yapar, herkes kısır sever ama Hatay kısırı yapmadan, yemeden kısır yemedim demeyin arkadaşlar. Bugün orijinal Hatay kısırı nasıl yapılır? Bununla ilgili detaylı bir video paylaştım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde hazırladım. Tarifime geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için, yani Hatay kısırı için baş biber kullanıyorum arkadaşlar. Bunu yazın Hatay'da kurutmuştum. Evinizde varsa kurutulmuş acı biber kullanabilirsiniz ama yoksa biber salçasıyla da Hatay kısırı hazırlayabilirsiniz. Kanalımı açtığımdaki ilk videom Hatay kısırıydı ve sizlerden çok güzel bir şekilde izlendi ve hala izlenmeye devam ediyor. Kanalıma, sayfama yeni gelenler için bu tarifimi tekrardan yenilemek istedim. Hem de tam anlamıyla orijinal baş biberle hazırlıyorum. Biberlerin e, acı olan kısmını, çekirdeklerini aldım, bir güzel yıkadım ve üzerine geçecek kadar su ilave edeceğim. Ocakta bir güzel e, kurutulmuş baş biberleri e, kaynatacağım. Yumuşayana kadar kaynatacağım, pişireceğim. Onlar ocakta kaynarken biz e, kısırımız için içerisine kullanacağımız malzemeleri doğrayalım. Hatay kısırın içerisinde çok fazla yeşillik kullanmıyoruz arkadaşlar. Öyle marul, kıvırcık gibi malzemeler girmiyor. Sadece taze soğan, taze nane, eğer varsa tere de olabilir ve maydanoz kullanıyoruz. Marul ve kıvırcık gibi malzemeleri kısırı yerken kullanıyoruz. Dilerseniz bu kısırı yeşil yaprakla da yiyebilirsiniz. Sarmaya sardığımız, yani sarmalık için kullandığımız yeşil yapraklarla da bu kısırı yiyebilirsiniz. E, lahanayla da yiyebilirsiniz. Hatay'da o şekilde tüketiliyor ve çok da seviliyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Malzemeleri çok ince ya da çok kalın doğramayalım. Orta incelikle doğramamız bizim için yeterli olacaktır. Çünkü e, bu kısır bildiğiniz kısırlardan biraz farklı. Yoğurarak yapıyoruz. E, tıpkı yapılışı bir çiğ köfteyi andırıyor ama tadı kesinlikle alakası yok. E, çok lezzetli oluyor. Hem de çok pratik oluyor arkadaşlar. Yani kısırı, bulguru önceden demlemeye, soğanlı kavurmaya hiç gerek yok. Bütün malzemeleri çiğden koyarak Muhteşem bir kısır elde ediyoruz. Özellikle bir kere hazırladığınızda, bir kere tadına baktığınızda sürekli yapacağınızın garantisini sizlere veriyorum. Ve aynı şekilde e, taze naneleri de bir güzel saplarından ayıkladım. Onları da çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde doğruyorum arkadaşlar. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benim de yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Yeşil e, sebzeleri doğrarken saplı doğramamaya dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü kısırın içerisinde hoş bir görüntü olmuyor. Hem de yerken biraz rahatsız ediyor. Yapraklarını doğramaya özen gösterelim. Ve ocakta kaynayan biberleri de kontrol ediyorum. Tam anlamıyla güzel bir şekilde yumuşamış ve ocağımın altını kapatabilirim. Kişi sayısına göre bulgur miktarını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Biz küçük bir aile olduğumuz için bize yetecek kadar dört çay bardağı bulgurdan hazırladım. Burada tekrardan size şu önemli bir püf noktası paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, kullandığınız bulgur oldukça önemlidir. Eğer imkanınız varsa böyle iri çekilmiş esmer bulgur kullanmanızı tavsiye ederim. Bu bizim Hatay'da kullandığımız e, kısırlık bulgurdur. Biz sarma içi deriz Hatay'da. Eğer yoksa e, normal marketteki e, kısırlık bulgurlardan da hazırlayabilirsiniz. Ve dört çay bardağı e, bulgurdan hazırlıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı da tuzunu ekledim. Çok fazla baharat kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü içerisinde e, taze nane kullandığımız için gerek kalmayacaktır. Zaten e, baş biber de kullandığım için bibere de, yani e, toz bibere de gerek kalmayacaktır. E, baş biberleri sıcak sıcak, yani kaynattığımız biberleri sıcak sıcak bulgurun üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Burada biraz eliniz hafiften yanabilir. E, yanmaması için böyle alttan üste doğru bulgurla e, hafif soğutun biberleri. Ondan sonra yoğurmaya başlayabilirsiniz. Videomun da başında bahsettiğim gibi eğer evinizde yoksa biber salçasıyla da bu kısırı hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Eğer varsa, imkanınız varsa baş biberle hazırlarsanız tadına doyum olmayacaktır. Birebir orijinal sarma içi Hatay kısırı tarifini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Neredeyse hiçbir kanalda bu tarifi göremezsiniz.
Genelde biber salçasıyla hazırlıyorlar. Ee, o şekilde de güzel oluyor ama bugün sizlere tüm orijinaliyle paylaşmak istedim. Sıcak sıcak da yoğurduğumuz için e, saniyeler içerisinde biber parçalanacaktır ve bulgur yumuşamaya başlayacaktır. Arkadaşlar eğer bu aşamada bulgurunuz yumuşamıyorsa, bileğiniz ağrıdıysa ara ara böyle e, soğuk su verebilirsiniz arkadaşlar. Sıcak su kesinlikle vermeyelim, soğuk su verelim. Soğuk su vererek yavaş yavaş e, güzel bir şekilde bulgurumuzu yoğuralım arkadaşlar. Ara ara yumuşayıp e, yumuşamadığını kontrol edebilirsiniz. Ben bu aşamada biraz soğuk su ekledim. Çünkü biraz dişe geliyordu. Çünkü tam e, erimemişti, yumuşamamıştı bulgurlar. Bu işlemi iki üç dakika boyunca devam ettirdim arkadaşlar. Ara ara e, soğuk sudan da verdim. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Ve bu aşamada bulgurlar birbirine yapıştı. E, bu bulgurumuzun olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Arada da kontrol edebilirsiniz yumuşayıp e, yumuşamadığına. Ve bu aşamada üzerine e, doğradığım yeşillikleri, yağını ve nar ekşisini ekleyeceğim. Oldukça bereketli. E, toplamında dört çay bardağı bulgurdan hazırlamama rağmen e, bitmedi. Hatta komşularıma da dağıttım. Ve azar azar zeytinyağını ekliyorum arkadaşlar. Burası çok önemli. E, Hatay kısırının olmazsa olmazı içerisinde kullandığımız bol zeytinyağı. Zeytinyağını olabildiğince bol kullanalım. Yani bulgurlar birbirinden ayrılana kadar e, zeytinyağı ekliyorum. Toplamında dört çay bardağı bulgur için bir su bardağı zeytinyağı kullandım. Yarım çay bardağı da nar ekşisi kullandım. Ekşi miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz e, tüketirken de yerken de e, biraz da limon kullandığımız için yarım çay bardağı nar ekşisi yeterli olacaktır. Keşke buradan sizlere e, bu güzel kısırın tadını yollayabilsem arkadaşlar. Muhteşem bir kokusu var, harika bir tadı var. E, bir kere hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. Ve şu an e, tam yaz ayındayız, piknik mevsimi ve bu kısırları yapıp pikniğe gidebilirsiniz. Misafirlerinize akşam beş çaylarında ikram edebilirsiniz. Doğum günü partilerinize hazırlayabilirsiniz. Ee, bir daha önce de belirttiğim gibi bir kere hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. Şöyle yakından kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı oldukça yerinde, e, çok lezzetli. Oradan da anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Ben genelde e, masamda servis yaparken bu şekilde hazırlıyorum. Sizlere de fikir olması açısından paylaşmak istedim. Hazırladığım yeşilliklerin ortasına e, kısırı koyuyorum. Sarma içimizi koyuyoruz. Hem bu şekilde görüntüsü de muhteşem oluyor. Tadını hiç söylemiyorum bile. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben biraz domates ve limonla süsledim. Tamamen sizin isteğinize ve tercihinize kalmıştır arkadaşlar. Ve şöyle yakından sizlere Hatay kısırının kıvamını, dokusunu, görüntüsünü yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Üzerine bol limon ya da nar ekşisiyle tüketebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi sonuç muhteşem. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Değerli konuklar, bu gece burada iki değerli ailenin mutlu bir yıkım toplantısı.